Eski Mezopotamya inancına baktığımızda şeytan yerine kullanılan varlığın Paymat veya Tiamat denilen bir ejderha olduğunu görüyoruz. Ki bu ejderha kaostur, yani düzensizliktir. Bu ejderha var olduğu sürece hiçbir şey yaratamazsınız, her şey dağınıktır. Siz eğer tanrı olmak ve evreni yaratmak istiyorsanız bu kaosu bozup kozmosu yani dengeyi getirmeniz gerekiyor ve eski Mezopotamya inançlarında Paymat'la savaşmak için Marduk isimli bir fırtına tanrısının yola çıktığını görüyoruz. Marduk yanına şimşek ve fırtına gibi elementlerle savaşmaya gidiyor. Elindeki elementlerle savaşan Marduk Paymat'ı yendikten sonra artık her şey yaratılabilecek. Çünkü Paymat içinde her şeyi barındırıyor. Paymat'a baktığınızda atıyorum aslan kafası, kartal kanadı, tıpkı bir kaymera gibi içinde birçok varlığı bulunduran bir form olduğunu görüyoruz. Marduk'un bu ejderha ile savaşması o kadar şiddetli oluyor ki bu savaş sonucunda Big Bang oluşuyor ve sonunda Marduk galip geliyor. Marduk ejderhayı ikiye bölerek bir tarafıyla dünyayı, diğer tarafıyla gökyüzünü yaratıyor ve ejderhanın kemikleri dağlara, kanı ise denizlere dönüşüyor. Daha sonra insanlar yaratılıyor ve Marduk artık fırtına tanrılığından güneş tanrılığına yani baş tanrılığa evriliyor. Ejderhayı yendikten sonra Marduk ayrıca onun akrep kuyruğunu, aslan kafasını ve diğer uzuvlarını akrep burcuna, aslan burcuna ve diğer burçlara dönüştürüyor. Ve bu burçların etkin olduğu dönemlerde bu ejderhanın bazı özelliklerine sahip insanların doğduğu düşünülüyor ki astroloji inancı da buradan geliyor baktığınız zaman.